Ulan her tarafı reklam.
Ömer Baba hoş geldin.
Osman abi ne yapıyorsun?
Sağ ol Murat'cığım. Sen nasılsın abi? İyisin. Baba iyisin inşallah.
Ayağın altında. Ayağın altında.
İçerisinde olacak durum değil.
Hakiki deridir. Full ortopediktir.
Bu arada Osman abi sen de çıktın herhalde.
Yerine şey yok.
Allah razı olsun.
Bu yok.
Ben gel.
Şey
Ben bu işi yaptığımda Mehmet diyor ki
Gelen giden yesin.
Ama o ayakkabı boyası olmuş. Ama mesela ben bunu sıkıyorum, iyi yumuşar bak. Aslında yumuşak değil bu. Sen bunu giydiğin
Herkese renk.
Evet. Tet Kolej'de.
He, nerede bunlar?
Bunlar da şimdi Mersin'e gitti depremden sonra Mersin'e gitti.
Şöyle orijinal deridir. Birinci sınıftır. Saf hakiki deri, kesinlikle içinde katkı maddesi yok. Şöyle katlayabilir kıymetli Cumhurbaşkanım.
Benim bacanam.
Şöyle giyebilir, esnektir. Dünyanın en ilk ayakkabı profesörü ve Malatya'da bir depremzede vatandaşım ve esnafım. Cumhurbaşkanımıza çok güzel bir ayakkabı yaptım. Şöyle yumuşak, hakiki deri, tamamen doğal bir deridir. Tamamen ve milli bir üründür. Bunu tamamen el dikişi, göz nuru, el emeği olarak biz bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza yaptık ve yaptırdık arkadaşlarla beraber atölyede. Allah nasip ederse Cumhurbaşkanımıza bu ayakkabıyı vermek istiyoruz. Ve bunun yanında Devlet Bahçeli'ye de ayakkabı yaptırdık. Çünkü o da biliyorsunuz Devlet Bahçeli şöyle bu tarz ayakkabı giydiği için bu tarz güzel bir ayakkabı yaptık. Üstüne Devlet Bahçeli'nin D'sini koyduk. Onu da göstereyim öncelikle. Nasip olursa biz bu ayakkabıları Ankara'da, Külliye'de vermek istiyoruz bir Malatya depremzede olarak. Ben işimi aşkla, severek bu işi yapıyorum. 40 yaşındayım. 33 yıldır bu meslekteyim ve babam mesleğim. Ya vallahi depremde Cumhurbaşkanımız olsun, diğer şeyler olsun çok yoruldular. Deprem bölgesinde emin ol gecelerini gündüzlerine verdiler. Bundan dolayı ben de onlara bir mesleğim olarak dedim birer ayakkabı yapayım. En azından giysinler. En azından bir Malatya'nın depremzedelerin getirdiği hediyeyi kabul ederseler ben onlara sonsuz teşekkür ederim. Ben dünyanın ilk ayakkabı profesörüyüm ve Türkiye'de patent sahibiyim ayakkabı profesörü. Malatyalı bir depremzede olarak Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Devlet Bahçeli'mize ayakkabı yaptım. Allah nasip ederse bu ayakkabıyı da kendi ellerimle takdim etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın ayak numarasını biliyorum ve Cumhurbaşkanımızın Azerbaycan'a gittiği zaman, Fulya Hanım'la konuştuğu zaman orada ayak ölçüsünü hemen hemen buldum.
Kaç numara oldu, nasıl anladınız?
43,5 numara Cumhurbaşkanımız giyiyor. Devlet Bahçeli'miz de 41,5 numara giyiyor. Cumhurbaşkanımızın ayağı hafiften şurası taraklı. Devlet Bahçeli'nin ayağı da ince ve uzun. Nasip olursa bunları yaptık. Allah izin verirse kendi <clears throat> şeyimize koyduk. Ayakkabı profesörü patent sahibi olduğumuz için kendi markamızla yaptık. Nasip olursa bunları takdim etmeyi düşünüyorum. Ve Cumhurbaşkanımıza 11 ilden dolayı, yaptığı hizmetlerden dolayı, depremzedelere baktığından dolayı ben bir esnafzade olarak onlara sonsuz teşekkür ederim.
Bak bu ayakkabının yeni bunu götürdüm dikişi. Bak bak bak.
Bir de sorunu var.
Olur mu yani?
Bu olur da bunu dışarıda giyinmez.
He?
Dışarıda giyinmez.
Ya bunu şey yapıyorum. Spor yaparken giyiyorum. O kadar rahat ki hocam.